Omuz yandan açışta çok sakatlıklar görüyorum. Bu sebeple omuz yana açışı çok güzel yapın. Önce bana hataları göster. Bakın arkadaşlar, omuzların öne doğru tekledi. Beline yine kavis verdi. Karın kaslarını, kol kaslarını, bakın parmağım rahat içeriye giriyor. Ve omuz tamamen protraksiyonda. Peki biz ne yapacağız? Kesinlikle trapez aktivasyonu istemiyorum. Eğer trapez çalışıyorsa sen omuz çalıştırmıyorsun demek anlamında. Hemen dumbbell'ları önde tutuyorsun. Sizden istediğim arkadaşlar, bu eliniz buradayken sırt kasınızı aktive edin öne doğru ama omuzunuzu değil. Şimdi sırt kaslarını ve iskapulayı yere doğru bastırırken elini kaldır. Mükemmel. Güzelce izleyin, bakın. Harika, devam et. Tam bu şekilde sizden bir performans istiyorum. Burada beklet. Şimdi sırt kaslarını aktive et. Mükemmel. Beraber burayı indir. Yavaşça indir, indir, indir. Olay bu kadar. Hem basit hem zor.